Herkese merhabalar arkadaşlar. Sivrisinekle başımız bu sene de derde girmesin diye ne yapıyoruz? Motoru çalıştırmaya karar verdik. Geçen seneden kalma ilaçlarımızı basacağız ve böyle yaklaş hocam. Yaklaş bak, bu üstteki demin tabii biraz küçük çalıştırdık ama bak şurada görünüyor mu bilmiyorum kameradan. Bak burada da var. Bunlar muhtemelen larvalar ve sivrisinek olacaklar. Yani kendi sivrisineğimizi kendimiz üretiyoruz. Geceleri de gerçekten <laughs> çok böyle sıkıntı çekiyoruz bu anlamda. Şimdi geçen seneden kalma şeyi basıyoruz hocam, ilacı. Ama ne yapalım? Önce gel bir çalıştıralım motorumuzu. Çalışıyor mu çalışmıyor mu ona bir bakalım. Şurada da tabii salyangozlar falan da içine biraz girmiş ama aslında sepeti de bir değiştirmemiz lazım.
Çok bir şey yok. Şimdi biraz çeksin.
Çekelim.
Olur mu? Ha, çeksin.
Tamam, o zaman gel motoru çalıştıralım hocam.
Hadi bakalım.
Şöyle iniyoruz buraya doğru. Ne oldu? Şimdi burada bazı yani su birikmiş ama bu su muhtemelen yağmur suyuyla inmiş su da olabilir.
Tabii tabii.
Şunu
Onu çekmeyelim Fatih bence.
çekmeyelim, dursun mu şimdi?
Bence yeri örtmeyi planlıyorum.
Tamam.
Yağmurlar sürmedi ya.
Evet, motor ıslanmamış. Gayet güzel.
Dene bakalım.
Şimdi şunu çalıştırıyoruz. Evet, şimdi ilacımızı atalım. Evet, geçen seneden kalma ilacımız bir kısmı burada.
Bunu dışarı çıkaralım.
Pis kokuyor. Çok şey değil ama deneyelim mi bunu?
Geçen seneden bu kadar kaldı.
Ee, ama verimliliği zayıftı. O yüzden yeni klor alacağım.
Bence bunun değil de bundan mı kaynaklanıyor yoksa pH düşürücüden mi kaynaklanıyor?
Bundan her ikisi de zayıf. Bunların yüzde oranları var. Burasının biliyorsun.
Evet.
Suyu hem fazla kireçli. Önceki kullandığımız ilaç şey yapmamıştı bizim. on gün kullanmadık. on günden sonra yosun olmuştu. Ama bu ilaç sürekli yosun üretti. Sürekli yosun üretti. Yani yeterli gelmedi. O yüzden etkili bir ilaç almakta fayda var. Gel hadi.
Şöyle aldık. Şöyle yapayım.
Al.
Evet, ilaçlarımızı atıyoruz.
Ama senin yaklaşman doğru değil buraya. Uçurmadan.
Nefes almıyoruz bu durumda.
Uçurmadan. Çok güzel.
Ne kadar atacaksın?
on tane atacağım bundan.
Bunun faydası
Bundan on tane atmam bir şey, bir işe yaramaz. Bütün asiti buraya atacağız yani.
suyu bir temizlemiş olalım en azından.
Evet.
Sonra karar veririz değil mi? Suyu boşaltıp boşaltmayacağımıza.
Ya suyu işte boşaltacağız yine de şimdi bir o zamana kadar temiz kalsın.
Temiz kalsın.
Şey üretmesin yani. Sinek üretmesin aynen öyle.
Sivrisinek üretmesin. Evet. Çalışmaya başlayınca buradaki suyun üstünde kalan özellikle çöpler, otlar ileri doğru gitmeye başladı. Deliğe doğru. Şunlardan muzdaribiz işte. Şu larvalardan. Ama sanki ölü gibiler ya.
Evet. Kıpırdamıyorlar.
Yani normalde böyle kıpırdamaları lazım. Kıpırdamıyor. Bunlar ölenler mi yoksa? <laughs> Diğerleri uçtu gitti mi yoksa?
Bilemiyorum.
Hava da bugün gerçekten müthiş yalnız.
Hmm, şimdi şeyi getirir misin canım, asit? Asiti dök.
Asiti getirelim. Asiti getirelim.
Asiti boca edeceksin al.
Asitimiz de şurada vardı. Şunu alalım.
Zaten bir tek o kaldı herhalde.
Alttaki bitmiş olabilir. Bu da pH düşürücümüz. Dökelim, evet. Buraya mı döksek, oraya mı döksek acaba?
İstersen oraya dökelim.
Şöyle.
Fatih'cim aşağı eğil bence. Sıçrarsa fayanslara iz yapar. Aşağı eğ, aşağı eğ. Dök hepsini Fatih. Tamam.
Büyük olasılıkla su mavileşir. Tabii biz bu suyu zamanı gelince değiştireceğiz ama şu anda sadece ölsünler diye.
Şoklama yaptık değil mi?
Bakalım birkaç saatte açacak mı rengini? Bütün üstteki pislikleri süpürdü.
Geçen seneden kalma bütün pH düşürücüyü suya döktük. Muhtemelen bu sene biraz daha kuvvetlisini alacağız. Bugün hava çok güzel. Çimenleri kestik. Kestirdik daha doğrusu. Bahçıvanımız sağ olsun. Çimenleri kesti. Ağaçları ilaçladı, budadı. Bu Japon şemsiyesini de budadık. Çok güdük kaldı ama artık inşallah artar. Bunlar da öyle. Şuradaki ağacımız bu şeyin arasında kayboldu, sarmaşığın arasında. Şuradaki şeftali ağacımızı kurtaramadık arkadaşlar. Bahçıvan da kontrol etti. Kurumuş. Geçen sene çok meyve aldık. iki üç defa kırılmıştı, bağlamıştık ama maalesef meyveler, meyvelerden sonra, sezon bittikten sonra kurumuş. Onun yerine bu ağacı getirdi, dikti. Bu fideye de dört yüz T L verdik. Bana biraz ince geldi ama artık bahçıvan getirmiş, dikmiş, bir şey diyemedik. Bakalım inşallah büyür. Geçen seneki ağacımız bayağı büyümüştü. Bu sene büyür diye düşünüyorum artık bu da yavaş yavaş tutarsa. Şuradaki bademi de kaybettik. Maalesef bu da ne güzel bayağı büyümüştü ama bu da artık kurumuş. Bunu da maalesef sökeceğiz ve buraya bir şey dikmemeye karar verdik. Burada bir de karnabaharımız var. Karnabaharımız da büyüyor. Bir tane kopartmıştık. Şunu da almamız lazım. Morlaşmaya başlamış. Burada da varlar. Şurada da bir tane küçük var geliyor. Hatta şurada da var. Bunlar yavaş yavaş büyüyecek.
Bamyaları sökmüş tamamen bahçıvanımız. Genel görüntümüz de bu şekilde. Bu çimenden vazgeçmek üzereyiz. Bahçıvan da öyle tavsiye etti. Su kıtlığı var. Yağış bu sene gerçi bayağı oldu ama yazın bunu her gün sulamamız gerekiyor çimeni. Biraz da fazla sanki çimen yapmışız. Şimdi olsa yapmazdık arkadaşlar. Çimen güzel, hani belki görsel olarak güzellik katıyor ama maalesef hem kesmek, hem bakmak, hem sulamak gerçekten zahmetli bir iş, hem de masraflı bir iş. Belki daha farklı bir şekilde yapsak daha iyi olurdu. En azından şuranın masrafından kurtulurduk. Arkadaki çimden ama çok memnunuz çünkü orada aktiviteler yapıyoruz. Top oynuyoruz. Vakit geçiriyoruz. Arkadaki iyi ama buradaki biraz sanki füzuli olmuş gibi. Bence çim dikecekseniz de bunu da göz önünde bulundurabilirsiniz. Şu ağaçlardan umutluyum. İnşallah bunlar tutar. Bunlar tutmazsa zaten üzüleceğim yani. Avokadolar. Fena durmuyorlar ama yani biraz ufak tefek filizlenme var gibi. İnşallah tutar. Zaten bu seneyi bir atlatabilirsek seneye daha iyi olur diye düşünüyorum. Şu gül de hiç fena değil. Bunu da budadı. Kendine gelmiş gibi biraz böyle cılız kalmıştı bu. Ama daha iyi gibi.
Kartlaşmak üzere olanları keselim bir kere.
Keselim iyi olur.
Ha, bunlar zaten bilmiyorum bir işe yarar mı ama ya, e, kıtır kıtırlığı kayboluyor.
Yenmez mi?
Şunu da alalım.
Şu da bence kartlaşacak. Dursun mu?
Şunları da alalım artık bunların hepsini.
Alalım.
Şunu kesemedim. O çok kartlaşmış. Bunu bilmiyorum, bu da gitmiş ama keseyim mi sence?
Hmm.
Bu da gitmiş.
Şu altlardan sanki yeniden çıkıyor.
Belki şuralar olur yani yenilebilir.
Evet. Dal dal kesmek lazım sanki. Şu alttakiler tekrar filiz veriyor gibi.
Hmm. Deneyelim. Dediğin gibi yapalım.
Bunun yemeği çok güzel oluyor. Şey pardon, çorbası.
Hmm.
Çorbası mıydı?
Çorbası da güzel oluyor. Ben kavurmasını da seviyorum ama.
Hmm.
Açıkçası sevdiğim bir lezzet.
Brokoli.
Kartlaşmasaydı sapını da ben koparıyordum. Sapını soyup böyle havuç gibi yiyorduk kıtır kıtır. Ama tabii ki kartlaşınca o kıtırlığı kalmıyor. Bunu da alacağız mecburen.
Onu alalım evet.
Bak mesela bu kolay kesiliyor. Bunun sapı da güzeldir. Bak gördün mü? İçinde şey yok. Beyaz yer yok. Odun sulaşmamış.
Hmm.
Bu güzel.
Evet.
Başka var mı?
Ama bunları yeriz.
Bunu ne yapalım?
O kalacak.
Şunu kalacak mı?
Onu denedim onu. O çok şey olmuş.
Hmm, şunu al, şunları alalım değil mi? Şu karnabaharları.
<coughs> Bilmiyorum işte. O kadar şeyi alabilir miyiz? Evde de var karnabahar. Bir hafta daha izin verelim mi ona?
Verelim. Bir hafta daha izin verelim o zaman.
Kabuğunu soyacağız şöyle. Yenirse eğer. Bakalım. Fena değil bence. Şu odunsu kısım güzel olmuyor. Deneriz bence. Bu şekilde almayız. Yemeyiz de. <laughs> Ama kendi bahçemizin olunca kıyamıyoruz. Hiçbir şeyini ziyan etmeye. Lahanalar kapanmış.
Lahanaları gördüm.
İlginç.
Hmm.
Annemin lahanalar. Saracak biri lazım bize bunlar. Bilmiyorum bunlar sarılır mı ama. En şey çorbasını yaparız. Kapuska yaparız. <laughs> Çorbası bana uyar. Diyet için kullanılıyor. Yağ yakıcı formülü falan var ya. Ama tabii lahana deyince de sarması güzel olur.
Su hemen temizlenmeye başlamış. Şu bölümde sanırım bir çamur var bak, içeride görünüyor.
İçeride kalmadı. Hmm. Güzel güzel. Dibine aa açılmış.
Evet, buradan açılmaya başlamış.
Hmm, çok güzel.
Bu haftaki videomuzdan da bu kadar arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Herkese çok selamlar.